Dünyanın neresinde olursanız olun sağlıklı ve uzun bir ömür herkesin dileği oluyor. Günlük hayatınızda yapacağınız küçük değişiklikler aslında ne kadar sağlıklı, ne kadar uzun ve ne kadar mutlu yaşayacağınızın temellerini oluşturuyor diyebilirim. Yapılan araştırma bize şunu gösteriyor. İnsan ne kadar sağlıklı ve uzun yaşayacağının yüzde yetmişinden fazlasına kendisi karar verebiliyor. Belli bir seviyede genetik faktörlerimizin önemi sabit. Neler yapmamız gerekiyor? Birincisi, tansiyonumuza dikkat etmemiz lazım. Tansiyonun optimum olması gerekiyor. Yani on ikiye sekiz veya yüz yirmiye seksen milimetre civa bizim için normal bir tansiyon değeri ise optimum onun daha da altında bir değer. Tansiyonun yüksek olması sessiz katil olarak adlandırıyoruz ve insan ömründen on yıl götürdüğü araştırmalarca sabittir. Yapılacak ikinci şey ise seveceğiniz ama sağlıklı bir beslenme planına sahip olmak gerekiyor. Sağlıklı bir beslenme planı nasıl olacak? Bir karbonhidratı azaltmanız lazım. Yani şeker türevlerinden uzak durmanız gerekiyor. İkincisi ise lif oranını, yani yediğiniz gıdalardaki posa oranını arttırmanız gerekiyor. Üçüncüsü düzenli egzersiz yapmak. Haftada dört gün yarım saat egzersizi biz hep tavsiye ediyorduk. Ama günün sonunda yapılan araştırma bize dedi ki artık haftada yüz elli dakikalık bir egzersize tamamlamanız gerekiyor. Bunun tamamı koşu egzersizi, ağırlık egzersizi vesaire değil. Günlük yaptığınız küçük hareketler bile aslında dakika dakika birikerek bunu tamamlamanızı sağlayacaktır. Dolayısıyla egzersizden asla vazgeçmeyin. Bağımlılık yapan maddelerden uzak durmak ise dördüncü uzun yaşamın altın anahtarı diyebilirim. Bağımlılık yapan maddelerin içerisinde tütün ürünleri, alkol ve diğer her türlü bağımlılık yapan maddeler de yer alıyor. Son olarak tahmin edeceğiniz gibi stresten uzak durmanız lazım. Stresin artık çağımızda adeta sigara ile eşdeğer bile kabul edilen araştırma sonuçları var. İnsan sağlığına negatif etkisini gösterirken. Dolayısıyla stresi yenmek için yapabileceğiniz şey belki nefes egzersizleri olabilir. Belki spor olabilir. Evinizde veya bir spor salonunda yapmaktansa açık havaya çıkın. Sevdiğiniz bir insanla yapın ki devam edilebilir olsun. Aynı zamanda sosyalleşerek de stresinizi yenmenin anahtarını bulmuş olacaksınız. Sağlıkla kalın diyorum. Hoşça kalın.